Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yepyeni bir konsepte başlıyoruz. Peki bu konsept ne? Hemen onu açıklayayım isterseniz. Arkadaşlar ben rastgele bir ülke seçiyorum E4'te ve bu ülkeyle tam 50 sene boyunca oynayacağım. Daha sonra ben bu 50 seneyi size bir video olarak yükleyeceğim ki şu an izlediğiniz video o video oluyor. Ve bittiğinde o bıraktığım save'i Gambell'e atacağım ki Gambell'i tanıdığınızı varsayıyorum. Eğer tanımıyorsanız da hemen kartlardan veya açıklama kısmından kanalına ulaşabilirsiniz. Daha sonra bu save dosyasını Gambell'e vereceğim ve Gambell de bundan sonraki 50 senede ne yapılacağını size gösterecek. Yani iki YouTuber'dan 100 senede nasıl oynanılır bunu görmüş olacaksınız bir ülkeyi. Bu arada şu detayı da vermek istiyorum. Gambell'in kendisi de şu an ne oynayacağımı bilmiyor. Kendisine sordum herhangi istediği bir şey var mı diye. Benden sadece iki şey istedi. İstediğin ülkeyi alabilirsin dedi. Sadece ülkeyi batırma, bir de koloni yapma dedi. Başka da herhangi bir şey istemedi. Şu an ona da sürpriz bir ülke olacak. Yani bir düşündüğüm zaman koloni yapmayabileceğim, böyle batmayacak bir ülke diye düşündüğüm zaman şöyle bir Asya falan aklıma geldi. Onun dışında şöyle hafif bir Avrupa'ya da gülümsedim ama koloni yapmayacağım için şöyle İngiltere ile oynayabilirim diye varsayıyorum. <laughs> Evet, belki garip gelmiş olabilir, İngiltere ile nasıl koloni yapmadan oynayacaksın diyeceksiniz ama bakalım İngiltere ile planlarım neymiş, nasıl oynayacağım hemen görelim isterseniz. Bu arada tabii ki de Iron Man modda oynuyoruz. Büyük ihtimalle Uğur abiye verdiğim zaman save Iron Man bozulacak ama yine de öyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen klasik bir şekilde İngiltere ile başlangıç hareketlerimi yapayım. Daha sonra sizinle birlikte İngiltere ile yapacağımız hedefleri konuşalım isterseniz. Şöyle estate'lerimizi ayarladık. Ardından rival'larımızı seçtik. Ally'larımızı seçtik. Advisor'larımızı da hemen alalım buradan. Morale of Armies'imiz varmış. Hemen Morale of Armies'i alalım. Buradan da Diplomatic Reputation ucuz varmış. Hemen onu alalım. Bütün advisor'larımızı seçtik. Fokusumuzu düzelttik. Ve artık göreve hazırız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ilk başta Fransa'yı Personal Union alacağız. Daha sonra burada Britanya adasını toplayacağız ve koloni yapıp Büyük Britanya kuracağız demeyeceğim. Çünkü çok çok daha farklı şeyler yapacağız arkadaşlar. Adayla çok ilgilenmeyeceğim açıkçası. Fransa'yı da Personal Union almak istemiyorum. Çünkü aldığınız zaman oyun çok basit oluyor. Biz basit oyun istiyor muyuz? Hayır, asla basit bir oyun istemiyoruz. Uğur abiye biraz zorlu bir challenge bırakalım istiyorum. O yüzden Fransa ile bir savaş yapacağım tabii ki de. Fransa'yı başımdan atmak için daha sonra bir daha Fransa ile hiç uğraşmayacağız. Çünkü yönümüz çok farklı bir yön olacak arkadaşlar. Biraz daha roleplay olması amacıyla, biliyorsunuz İngilizler dini terk ediyorlar. Katolik dinini terk edip kendi kiliselerini falan oluşturuyorlar. Tabii ki de biz bunu yapmayacağız. Asıl dinimiz olan Katolikliği hiçbir zaman terk etmeyeceğiz ve boş boş işler peşinde koşmaktansa kutsal toprakları kafirlerin elinden geri almaya çalışacağız. Evet, bu serimizin en azından benimki 50 yıllık kısmının asıl amacı bu olacak arkadaşlar. Şimdi hemen Fransa Savaşı'nı yapmamız lazım. Bu ne olursa olsun yapmanız gereken bir kısım olduğu için şöyle ordularımı direkt Fransa'ya aktarıyorum. Bir tane Paralı asker alacağım. Bu bayağı önemli. Çünkü paralı asker olmadan bu savaşı kazanmanız imkansıza yakın bir şey. Ben şöyle Grand Company'yi alacağım. Peki savaşı hangi savaş sebebiyle açacağız? Arkadaşlar tabii ki de savaşı Gascony'yi vasal olarak çıkartıp Reconquest savaş sebebiyle açacağız. Bunun da asıl spesifik sebebini daha sonra söylerim ama ana sebebi şu. Normal savaş olarak girmek istemiyorum çünkü o personal union alacağınız zaman mantıklı. Bu şekilde direkt Reconquest'e girmeniz hem aggressive expansion olarak sizi çok rahatlatacak hem de bizim amacımız için açıkçası en uygunu bu olacaktır. Şöyle 5x yapalım. Diğer ayın başında direkt savaşımızı açarız Fransa'ya. Beklemenin pek bir anlamı yok. Şöyle ayın 12'si oldu. Bir gün kaçırdım bile 5x'te olduğu için. Direkt savaşımızı açıyoruz arkadaşlar. Çok da beklemenin bir anlamı yok. Şu an benim oyunumda Burgundy savaşa geliyor. Ben onu ally alabildim. Ama sizin oyununuzda büyük ihtimalle Aragon veya Castile ally olacaktır. Benim Aragon'la Castile ally'imdi ama ikisi de Fransa'yı seviyordu. Maalesef yapacak bir şey yoktu. Ben de Burgundy'yi ally aldım. Burada siz de istediğinizi alabilirsiniz ama dediğim gibi bunlar zaten çok önemli değil. Tek başınıza bile bu savaşı kazanabilirsiniz. Sadece o kadar şova gerek yok açıkçası. Şöyle direkt savaşımızı açalım. Şimdi benim için sıra birazcık Fransız öldürmekte. Siz bu savaş bittikten sonra büyük ihtimalle neler olacağını görmüş olacaksınız. Ve arkadaşlar beklediğimiz event geldi. War of the Roses. Tabii ki de Güllerin Savaşı'nın çıkmasını isteyeceğiz. Niye Güllerin Savaşı'nın çıkmasını istemeyelim ki arkadaşlar? Bırakın çıksın. İstediği kadar isyancılar isyan etsinler. Burada eğer kralınız çok çok iyiyse ve onu tutmak istiyorsanız isyancıları öldürün. Eğer kralınız çok çok iyi değilse gidip isyancıları bastırmakla hiç uğraşmayın. Kendileri ülkeyi direkt ele geçirsinler. Uzun ve yorucu bir Fransız Savaşı'nın ardından arkadaşlar şöyle bir barış anlaşması yapıyorum. Size de böyle bir barış anlaşmasını açıkçası tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi şuradaki bütün core'larımızı geri alıyoruz. Şuradaki toprağı alıyoruz. Bir de şuradaki iki toprağı alıyoruz ve barış anlaşmamızı yapıyoruz. Dediğim gibi gayet yorucu bir savaştı. Ama kolay bir şekilde halledebileceğinizi varsaydığım bir savaştı açıkçası. Peki burada bu toprakları niye aldık hemen açıklayayım size. Şuradaki iki toprağı alma sebebimiz arkadaşlar şuradaki vasalımızla bir bağlantımız olsun. Çünkü şimdi Brittany'yi yiyeceğimiz için görev ağacımız sağ olsun, Brittany'yi yiyeceğimizden dolayı ülkemizi komple bağlamak istedim açıkçası. O yüzden aldım orayı. Şu iki toprağı da neden aldığımı zaten az sonra bu serinin amacında göreceksiniz. Bu arada ülkemi isyancılara salacağım artık. Çünkü hiçbir şekilde normal askerim kalmadı. Tamamen paralı askerlerle takılıyorum. O yüzden bana normal asker lazım. O yüzden bırakacağım. İsyancılar ülkeyi istedikleri gibi ele geçirsinler arkadaşlar. Şöyle hiç vakit kaybetmeden Britanya'yı da savaş açın arkadaşlar. Ülkeniz derli toplu bir ülke olsun. O yüzden uğraşıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi savaşımı direkt açıyorum. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ben de İskoçya vardı. O yüzden bir ordu şuraya çıkarttım ama hani siz onu çıkartmasanız bile olur açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane kalesini işgal edip direkt savaştan çıkaracağım zaten. Gördüğünüz gibi burada Charles'ın isyanı başarılı olmuş. Daha doğrusu Charles ölmüş. Yeni bir kralımız tahta geçmiş. 1-3-1 bayağı leş bir kral geçmiş bu arada tahta. Ama yapacak bir şey yok maalesef. Bunu kabul etmek zorundayız. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde ordum kalmamıştı ve bir şeyi seçmem lazımdı. Zaten yeni birini tahta oturturuz. Az sonra bir event daha alacağız arkadaşlar. O eventte de şöyle bir opsiyon verecekler bize. Hani şöyle bir veliaht var. Bunu alırsan işte stability kazanacaksın. Rakibin veliahtı falan diye. Onu da kabul ederiz arkadaşlar.
Onun dışında fazla generalimiz olmuş. Şöyle boş generalleri atabiliriz. Şöyle seni kovabiliriz. Senin hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 21K hiçbir şey yapmadan ordum oldu. Normalde asla böyle bir ordum olmayacaktı. Bu da bayağı avantajlı derken benim size anlattığım event geldi. Burada karşı tarafın heir'ını kendi heir'iniz olarak kabul ettiğiniz zaman da gördüğünüz gibi böyle bir stability kazanıyorsunuz. Hatta bir stability buradan kazanacaksınız ama onu ben barış anlaşması yapmadan önce alacağım. Çünkü 50 prestij eksisi de yiyoruz. Bunlar genel olarak İngiltere ile başlangıcımız olacaktı. Şimdi İskoçya'yı da arkadaşlar humiliate ettikten sonra zaten tamamen her şeyin bitmiş olacak. Ve artık asıl hamlelerimize geçmiş olacağız yavaştan yavaştan. Şöyle gördüğünüz gibi Brittany'yi de full annexliyoruz. Az önceki adamı da İskoçya'yı da sadece humiliate deyip birazcık parasını aldık. Şöyle birkaç gün daha geçirdik derken Brittany anlaşmayı reddetti. Az önce kabul ediyordun oğlum, niye reddetti şimdi? <laughs> Çok az bir farkla reddetti. Galiba ufak bir sorun oldu. Tabii bu bize bayağı bir aggressive expansion'a mal olacak. Onu da söyleyeyim size. Çünkü eksi 50 prestij yedik arkadaşlar. Prestijiniz çok önemli. Az önce gördüğünüz etkilerin hepsinin negatifini yiyoruz. Hani aggressive expansion'ımız normalde daha az alacağımızı şu an daha fazla alıyoruz %3. Çünkü eksideyiz diye. Her neyse yapacak bir şey yok. Biraz unlucky oldu ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Zaten bir aylık da bir şeymiş yani. Boşu boşuna kaybettik onu ama sorun yok. Şöyle hemen alalım bunu. Gördüğünüz gibi bütün Brittany'yi de full annexlemiş olduk. Gayet yakışıklı bir İngiltere yazımız da oldu. Şuradan hemen bir görevimiz varmış. Bu görevimizi de açalım. Bize bayağı bir claim verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dinden çıkmış zındıklar kendi özgürlüklerini istiyorlar ama tabii ki de papamızın emrine uyup Katolik olarak kalacağız ve hepsini idam edeceğiz. Bu şekilde biraz isyanımız olacak ama hiç önemli değil arkadaşlar. Yüce İngiliz donanması artık Akdeniz'e inmişti. Artık asıl savaşın başlama vakti gelmişti. Ülkemize çok uzun süre toparlanma senesi verdik. Toparlanma dönemi verdik. Artık savaş vakti çok yaklaşmıştı. Filomuzun gözdesi çok güçlü bir gemi olmakla birlikte dünyada şu an 1457 yılında ona karşı gelebilecek hiçbir gemi yok. Bakalım Akdeniz'de bu kadar rahat bir şekilde at koşturtabilecek miyiz? Direkt Memlük'e savaş açıyoruz arkadaşlar ve evet, istediğim şeyi yapacağız. Jerusalem arkadaşlar. Kudüs'ü kafirlerin elinden almanın zamanı geldi. Artık savaşın zamanı geldi ve bu yolda Aragon'dan tabii ki de yardım isteyeceğiz. Ve artık zamanı gelmişti. Artık Haçlı ordularının Memlük'e gitme zamanı gelmişti. Aragon savaşa gelmek reddediyordu. Başka herhangi dostumuz gelmiyordu. Bu savaşta her zamanki gibi tek başımızaydık. Daha önce başardığımız gibi bu savaşı da başaracaktık. Herhangi bir savaş sebebimiz yoktu. Ama unutmayın arkadaşlar, en güzel savaş sebebi her zaman hiç olmayan savaş sebebidir. Ordu sayısının iki kat fazla olduklarına bakıp korkmayın. Bizim yanımızda yüreğimiz var deyip direkt savaşımızı açıyoruz arkadaşlar. No CV savaşımızı da açtık. Buraya ordularımı zaten önceden konuşlandırmıştım. Ve bu arada Aragon savaşı açtıktan sonra gaza geldi ve savaşa gelmek istedi. Çok güzel abi. Artık Aragon'da bu dini bizimle paylaşmayı hak etmişti. Şimdi çıkartma vakti gelmişti.
Yüce Gambell'in öncülüğündeki donanmamızla düşman bölgesine doğru yavaş yavaş sırnaşıyorduk. Çıkarmamı Bingazi toprağına yapacaktım. Hatta direkt Sirt toprağına yapalım. Memlük'ün dikkatini çabucak çekmek istemiyorum. Askerlerimiz inmek üzereydi. Askerlerimiz inmek üzereydi. Askerlerimiz inmek üzereydi. Askerlerimiz in artık. Ve askerlerimiz inebilmişti. Direkt liman kentlerini ele geçirip hızlı bir şekilde ordumuza takviye sağlamak istiyordu. Hemen şuradaki manpower'ı da alalım. Ve ilk limanımızı ele geçirerek artık takviyeyi çok rahat bir şekilde yapabilecektik. Bundan sonrası Haçlı ordularının kudretine bağlıydı. Savaş bittiğinde görüşmek üzere. Arkadaşlar tam savaşın ortasında bir anda event geldi. Burgundy Personal Union'umuza düştü. Açıkçası bunu bekliyordum abi. Nedenini soracaksanız da nedeni şuydu yani. Burgundy bizimle ally olmuştu ve evlenmişti. Charles tahtaydı, heir'ı yoktu. Yani çok belliydi açıkçası bize Personal Union'a düşeceğine. Şu an Avusturya'dan çok korkuyorum. O yüzden Avusturya ile evleneceğim ki bana saldırmasın abi. Öyle bir bombayla şu an hiç uğraşamam. Şu an Burgundy umarım benim şuradaki şeyimi halleder. Buradaki isyanlarımı halleder. Bu arada savaş nasıl gidiyor diye merak ediyorsanız da savaşı şu an gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Zar zor da olsa bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz, en azından öyle söyleyeyim size. Burada Memlük'le kafayı yedi ve Aragon yardıma cidden geldi. Ve arkadaşlar sonunda kutsal toprakları kurtarabileceğiz. Memlük'le barış anlaşması yapabileceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi barış anlaşması yapıyorum. Burada bütün toprağına el koyuyorum. Hiçbir şekilde acıma yok, affetme yok, hiçbir şey yok arkadaşlar bu adama karşı. Şöyle şu şekilde barış anlaşmasını yapıyoruz. Ve sonunda kutsal toprakları özgürleştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi artık İngiltere'nin bayrağı burada da var. Bu arada zaten yanında görüyorsunuzdur. Avusturya bizden arkadaşlar Burgundy'yi tekrardan geri istiyor. Daha doğrusu Lowlands'teki topraklarını geri istiyor. Burada üstteki seçeneği seçerseniz ne oluyor? HR'ye bağlı Burgundy'ye ait bütün topraklar ki yani Burgundy'nin neredeyse yarısı abi, önemli yarısı Avusturya'ya gidecek. Biz böyle bir şey istemiyoruz tabii ki de. Biz dinin koruyucusu olduğumuz için bu topraklara ihtiyacımız olacak. O yüzden diyoruz ki kendi işine bak, bütün Burgundy bizimdir diyoruz. Alttaki seçeneği seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi savaş açıldı. Avusturya yani şu an sizinle savaşacak ama ben bu savaşı çok kolay bir şekilde halledeceğinizi düşünüyorum. Sadece bunun hani direkt şu savaştan sonra olması biraz sıkıntı. Çünkü bütün ordularımız Mısır'da olduğu için abi taşımaktır, odur budur bir tık sıkıntı olacak ama ben yine de rahat bir şekilde halledeceğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Avusturya'dan parasını alıyoruz. Hatta bir de war rep alıyoruz arkadaşlar. Savaş tazminatını da hak etti bize böyle bir saygısızlık yaparak. Şu şekilde barışımızı yolluyoruz ve Burgundy ile olan Bütün bağlarımızı artık sonsuza kadar tutmuş oluyoruz. Burgundy'yi bu arada biz inheritleyeceğiz de, yani bütün topraklarını tek tuşla annexleyeceğiz de. O ne zaman olacak diye soracaksınız arkadaşlar. Burgundy'de bir tane düşes var. O düşes öldüğü zaman, ki çok yakın bir sürede olacaktır bu arada, onu da söyleyeyim size. O öldükten sonra da dediğim olay yaşanacak ve biz bütün Burgundy'yi yemiş olacağız. Şimdi biraz burada isyanlar çıktı arkadaşlar ve bizim şu anki asıl problemimiz oradaki toprakları core'lamak. Size kolay gelebilir oradan. Asla kolay değil arkadaşlar. Bunların hepsini şu an tek tek core'lamam lazım. Çünkü bir anda hepsini core'layacak range'im yok açıkçası. Keşke burada vasal alsaydım diyorum ama bir tık geç kaldım. Yapacak bir şey yok. Şu anda bir anda gaza gelerek kabul ettiğim savaşın ceremesini çekiyorum arkadaşlar. Bir an dedim ki ben İngiltere'yim, zaten adayım. Burada bana karışamaz Morocco ile Tunus deyip kabul ettim. Sonra hatırladım ki benim Mısır'da, Kudüs'te, her yerde toprağım vardı. Ben onu nasıl unuttum dedim ve bütün topraklarım işgal edilmişti. Şu an daha yeni yeni geri alabiliyorum. Adamlar en sonunda fark ettiler kendi memleketlerinin geri gittiğini. O yüzden beni bir tur saldılar. Tabii ben bunu yaparken ne oldu? Kendi ülkemde bir sürü isyan çıktı. Yani şu an bütün oyun benim için bir oraya asker yolla, bir oradaki isyanları bastır, bir oradaki isyanları bastır. Ya Uğur abi şimdiden sana kolay gelsin, onu söyleyeyim de sana. Elimden geldiğince toparlamaya çalışacağım ama. Ve evet, o epik an geldi arkadaşlar. O beklediğimiz an geldi. İngiltere oyuna sebebimizin asıl anı geldi. Her şey bunun içinde. Her şey bunun içinde. Arkadaşlar eğer Hristiyan bir ülke olarak Jerusalem State'ini ele geçirirseniz, state yaparsanız daha sonra size şöyle bir opsiyon gelecek. Eğer buna tıklarsanız burada bir Jerusalem ülkesi kurulacak. Bu da şu demek oluyor. Siz İngiliz asillerini buraya yolluyorsunuz. Kendi devletlerini kurdurtuyorsunuz. İngiliz devleti oluyor ama Jerusalem devleti oluyor. Siz sadece garantileyerek başlıyorsunuz. Birazcık ilişki geliştirdiğinizde direkt vasal alabiliyorsunuz ama biz bunu istemiyoruz. Biz ne istiyoruz? Biz direkt Jerusalem'in kendisi olmak istiyoruz. İngiltere olarak oynamak istemiyorum ben artık. O yüzden ne yapmanız lazım? Başkentinizin ya Suriye ya da Mısır bölgesinde olması lazım. Ve Katolik olmanız lazım. Biz Katoliyiz ve başkentimiz bu bölgede. Jerusalem State'ini de aldık ve ben başkentimi şu an Jerusalem'e taşıyorum. Bu hareketi yaptıktan sonra bastığınız zaman arkadaşlar burada Reestablish the Kingdom of Jerusalem çıkıyor. Şimdi bastığınız zaman şu olacak arkadaşlar. Artık siz direkt kendiniz Jerusalem olacaksınız. Neden? Çünkü başkentimiz burada. Gördüğünüz gibi England burası yazıyor. Burası English Britain oluyor. Çünkü asıl artık topraklarımız burada ve şimdi evet o an geldi. Bu oyun oynama amacımız geldi. O beyaz renge bürünme anı geldi.
Şu an sonunda istediğim şeye kavuştum. Artık Jerusalem olarak oynayabiliriz. 10 numara missionlarımız var bu arada. Hepsini de söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi burada stability alıyorsunuz, prestige alıyorsunuz, people influence alıyorsunuz. Hatta az önce Malta'yı da aldık gördüğünüz gibi. Aragon bize Malta'yı da geri verdi. Şu an çok çok daha eğlenceli bir hal aldı. Bizim şu an kaç senemiz kaldı? 1444'te aldım. Tam 1494'te vereceğim. Yaklaşık 18 senemiz kaldı. Bakalım 18 senede Jerusalem olarak neler yapabileceğiz görelim. Şimdi Jerusalem olarak yapacağımız ilk şey ne diye soracaksınız arkadaşlar. Benim yapacağım ilk şey açıkçası Paris'i kafirlerin elinden geri almak. Çünkü Fransızlar artık hangi dine inandıklarına bile emin değiller. O yüzden artık bu adamlardan burayı geri almamız lazım. Savaşı hıp hızlı bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bütün ally'larımı çağırdım. Ne yapacağım diye soracaksanız da direkt burada Kastil'i aradan çıkaracağım. Toledo'yu alıp burada da İskoçya'yı biraz zorlayacağım. Daha sonra zaten ally'larım Fransa'nın işini hallederler ve bu savaşı da kolay bir şekilde bitirmiş oluruz. Daha sonra da asıl düşmanları kendi topraklarımızdan atmaya başlarız. Gördüğünüz gibi convert'e de başladık. Yavaş yavaş buraları tekrardan Katolik yapacağız. Jerusalem idealarını bilmiyorsanız çok güçlüler arkadaşlar missionary anlamında ve biz de bunları tabii ki de kullanacağız. Bu arada şu an ilk idea olarak quantity'yi aldım. Idea'da bir tık geri kaldım. Ona yapacak bir şey yok. Biraz da Uğur abi <laughs> teknolojiyi düzeltir herhalde. Yapacağım bir şey yok gerçekten. Çünkü çok zor zamanlardan geçtik arkadaşlar. Siz şahidimsiniz. Yani biz buralara çok zor geldik. Bu beyaz renge bürünmek için çok fedakarlık yaptık. O yüzden halledileceğini düşünüyorum. Şu şekilde hain Fransa ile barışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir parasını alıyoruz. Paris'i alıyoruz. Burgundy ile de artık toprak bütünlüğümüz oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı yakışıklı bir imparatorluğa doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Teknolojide bir tık geride kaldım. Maalesef o hani benim ilk başta yaptığım o şey hatasıydı. Güzel olan kralımı mahvetmek. Onun dışında sürekli 1-3-1 kral da yaşadık. Daha yeni kralımız geldi. Hani öyle bir problem yaşadım ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Şimdi sonunda Paris'i aldık ve artık burayı core'lamanın vakti de geldi. Tabi adminimiz yok her zamanki gibi ama bulacağız inşallah bir şekilde. Şöyle biraz Gascony'nin bütün development'larını çalmaya çalışalım. Daha sonra zaten kendi kendine annexlenecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar çalabilirsem çalıyorum. Bu şekilde ne oluyor? Hatta şunu da çalmayalım. Çok abartmış olmayayım. %107 olduğu için hani bizi ne kadar sevmese de etmese de %100'ü geçerse veya %100 olursa arkadaşlar kendi kendine otomatikman annexleniyor. Gördüğünüz gibi artık Gascony'de bizim bölgemiz oldu. Hemen buraları stateleyeceğim. Biraz governing capacity sorun yaşıyorum ama onu halletmeye çalışacağım. Estate'lerden bir şeyler yaparak.
Şu an gördüğünüz gibi gayet büyüdük. Gayet güzel görünüyoruz. Beyaz rengi ben cidden seviyorum EU4'te. Hani çok güzel görünüyor. Ve dostlar yıl 1494 oldu. Söz verdiğim gibi 50 sene boyunca oynadım ve artık sona geldik. Şimdi bakalım neler yapmışız, neler oldu ve Uğur abiye ne bırakacağız. Tek tek inceleyelim, tek tek anlatalım. Önce oyuna İngiltere olarak başladım ve size söz verdim. Normal bir İngiltere oyunu olmayacaktı. Nasıl Fransa'yı püyü almayacaktık arkadaşlar. Adada hiç ilerlemeyeceğiz dedim. Bir karış bile toprak fethetmedim bu arada gerçekten. Çünkü Uğur abi benden iki şey istedi. Koloni yapma, ülkeyi batırma. Koloni yapmama kısmını tamamladığıma inanıyorum. İkinci kısım konusunda hala şüphelerim var. Onun da incelemesini düşünüyorum abi. Bakalım o ne diyecek. Başarabilmiş miyim batırmama konusunu? Genel olarak ne yaptık abi? Dediğim gibi adada hiç ilerlemedik. Burada Fransa'da birkaç savaş yaptık. Fransa'yı güney kısmını aldık. Paris'i aldık. Şurada Britanya'yı falan temizledik. Daha sonra vaktimizin asıl kısmı abi şuraya gitti. Yani Memlük Savaşı tahmin etmem çok daha zordu. Daha sonra buraları korlamak daha da zordu. Daha sonra burada bu arada sizin bilmediğiniz bir Tunus Savaşı oldu. Hatta hala korlanıyor topraklar. Aynen daha yeni bitti. Burada bir Tunus Savaşı yaptık. Onun dışında şurada Granada'yı şey yapmak için burada Granada toprağını aldım. Burada biraz daha toprak aldım. Yani bu topraklarla ne yapılır bilmiyorum ama en kötü Morocco'ya falan satılır. Sus burada büyüdü. İkimiz de beyazız. Bu bayağı komiğime gitti. Bir de Avusturya falan var. Burada renkler bayağı benziyor. Dulkadiroğulları da keza öyle. Her neyse bayağı bir claim'imiz var aslında. Korumuz da var. Ama ben bir şey yapamadım. Neden? Çünkü bir koalisyon vardı. Ben şimdi koalisyonu döverim de arkadaşlar. Osmanlı olduğu için koalisyonda gerçekten çok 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 zor olur. Yani o koalisyona saldırmam. Genel olarak ülkenin durumuna bakalım isterseniz bir. <laughs> Ne bırakıyoruz enkazı. Şimdi ekonomi çok kötü durumda. Onu ben açık açık size söyleyeyim. Bu arada normalde bizim income iyi. Hani giderler falan da iyi. Biz faize 20 duka ödediğim için ben ayda. Yani bu ekonomi kurtarılır mı bilmiyorum. Ben de gerçekten merak edeceğim ve izleyeceğim. Ne olacak, Gambell ne yapacak bilmiyorum. Benim nacizane tavsiyem, hani bir 50 sene daha oynasaydım büyük ihtimalle direkt iflas ederdim. O şekilde bütün faizlerden kurtulmuş olurdum. Tabii de ben Golden Era'yı, hatta Golden Era'yı açalım abi. Öyle bırakalım oyunu. Golden Era'yı açtıktan sonra zaten 50 sene oynayacağı için 50 sene de bitecektir. Dediğim gibi ben olsaydım direkt olarak bankruptcy'ye giderdim. Hani iflas ederdim. Çünkü bu kurtarılacağa benzemiyor. Teknoloji konusunda ülke normal durumda. Askeri teknolojide iyiyiz. Diğerleri zaten iyi, normal diyebileceğim. Hani çok kısa sürede tek atlatılabilir. Idea'da bayağı geri kaldım. Maalesef bunun sebebi dediğim gibi çok kötü bir kral seçtim. Ordu konusunda bence yeterli bir ordumuz var. Hani çok iyi değil ama <laughs> bu çağda bizi ayakta tutar mı? Tutar. Şöyle Great Power listesinde birinci biziz.
Onun dışında oyuncu haritasına baktığımız zaman da şöyle güzel bir görüntümüz var. Burada Fransa'nın bütün etrafını sardık. Burgundy bizim personal union'ımız vesaire vesaire. Neyse, ben sizi daha fazla tutmayayım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu serinin devamını bir sonraki 50 senede Uğur abinin ne yapacağını, ülkeyi toparlayıp toparlayamayacağını, şuradaki core'larımızı alıp alamayacağını, Hristiyanlığı daha fazla yayamayacağını ben de dediğim gibi merak ediyorum. O yüzden kendisinin kanalını takip edip izleyeceğim. Buraya kadar videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın diyorum. Ve ondan önce şunu da belirtmek istiyorum. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenirseniz ve yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Oynamamızı istediğiniz bir ülke varsa, yapmamızı istediğiniz bir challenge varsa onu da belirtirseniz yine sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.